İlgili olduğunuzu gördüm. Ben de direkt oradan da aslında yürümek istedim. 2,5 ay ne yaptım? Süt içirme periyodu. Sabah akşam ben 2,5 litre süt verirken hayvanların önünde bir besleme rejimiyle yeme tüketimine hayvanların alıştırarak rumenin gelişimini teşvik ettim. Arkasından 2,5-6 ay içerisinde ben hayvanlara farklı ister TMR kullan ister kesif yemle biz kaba yemi serbest bir şekilde ver. Ama ne yapmış oluyorum? Kulübeden aldığımdan sonra hayvanı kulübede 2,5 ay boyunca buzağı başlangıç yemi, arkasından buzağı büyütmeyle ne yapabiliyorum? Devam edebiliyorum. Ama şuna dikkat etmenizi istiyorum. 6. aydan sonra her ne olursa olsun cinsiyet ayrımını lütfen yapın. Yani çiftliklerde en büyük sıkıntı bu. Ben ısrarla girdiğim çiftliklerde 6. aydan sonra cinsiyet ayrımını istiyorum. Onlar da bana şunu söylüyor. Hocam diyor 6. ayında hayvan atlamıyor ki 8. ayında falan atlıyor diyor. Şimdi bu hayvandan hayvana 7. ayda da atlayabilir, 6. ayda da atlayabilir, 8. ayda da. Şimdi ben niye riske gireyim ki? Eğer ki sürü yönetiminde ben optimizasyonu sağlayacaksam rasyonda, şimdi ben eğer ki hayvanın bakımı, beslenmesiyle ilgili yapıyorsam bazı aşamalara da yetiştirmede de otokontrolü de sağlıyor olmam lazım. Şimdi 14. 15. ayına giren, 14. aydan bitirmiş, 15. ayına giren o düveyi istediğin yemle besle. Hayvan gebe ve doğumunu yaptı. Bakın üzülerek söylüyorum. Bu hayvan doğumunu yaptı. Bu hayvan inanın görün hala bodur. Yavrusu kendinin boyuna geldi. Ben gülüyorum. Şimdi bu özel bir çiftlikte. Bunu ne diye besliyorsunuz biliyor musunuz? Sadece hayvan biraz daha canlı ağırlık alsın da hayvanı keselim bari diyorlar. Yani bu hayvan artık geleceğiyle oynadınız. Erken doğum oldu. Bu hayvan akranlarına göre süt verimi zaten düşük. Bir sonraki laktasyonlarda da yine düşük olacak. Çünkü zaten 14. ayındaydı. Hadi 2-3 ay daha geçti. 17 ayına çıksın. Yani daha normal akranı onun 24. ayında hayvanın doğumunu yapması gerekiyor. O yüzden 15. ayından gün almadan hayvanın tohumlanmasını istemiyorsak eğer erken dönemde çiftleşme olasılığını da ortadan kaldırmak anlamında yetiştirme ile ilgili bizim yapmış olduğumuz sürü kontrollerimizde sürü yönetiminde rahatlıkla sağlıyor olmamız lazım. Tamam, her şey beslenme ile ilgili biz anlatıyoruz ama sürü yönetim, sürü iradesine de lütfen dikkat edelim. Şimdi aklıma geldiği için oraya direkt girdim. Şimdi geri kaldığımız yerden devam edelim. Sağmal hayvanlarda üreme besleme. Burada cinsi olgunluktan doğuma kadar geçen süredeki besleme düzeyi müteakip laktasyon süt verimini bakın arttırmaktadır. Burada <clears throat> düvelerin daha iyi kondisyonlu olmaları ve laktasyon sırasında büyüme için ek besin maddelerine daha az gereksinim duymaları önemli bir rol oynamaktadır. Yine rasyonda yağ pozitif enerji dengesi folikül gelişimini iyileştirir. Yine progesteron için yapı taşı olan kolesterol sağlayarak yine progesteron üretimini yine arttırabilir. Şimdi geldik sağmal hayvanda üreme besleme.
Bazen çiftlik bazında bana gelen bu şekilde talep de olabiliyor. İşte süt verimiyle ilgili sorun olur, metabolik hastalıklarla ilgili sorun olur. Bazen de hocam işte üreme ile ilgili bizim ciddi sorunlarımız var. Bununla ilgili yardımcı olur musunuz diye <clears throat> çiftlik bazına girdiğim farklı çiftliklerim de var. Bununla ilgili ne yapıyoruz biz? İşte az önceki anlattığım vücut kondisyon skoru ile ilgili sorunlar var mı? Hayvanlarda az önceki yine bahsettiğim acaba üreme ile ilgili bir sıkıntı var mı? Bunu yine hekimimizle birlikte ne yapıyoruz? Ele alıyoruz. Hekimimiz bakar yani bir üreme ile ilgili bir sıkıntının hani acaba kistik ovaryumla ilgili bir yani folikül yapısında bir sıkıntı mı var? Onun haricinde uterus iltihabı mı var? Bununla ilgili sorunlar temizlendikten sonra eğer varsa, bakın bununla ilgili sorunlar varsa temizlendikten sonra ben besleme ile ilgili neler yapabilirim? İşte size az önceki anlatmış olduğum ihtiyaçlarını ben sağladıktan sonra bakım beslemede rahatlıkla sağlanmış olur. Ama ön bir kontrolü sağlayacağım. Yine burada da yine arkadaşlar folikül yapısını, hani yumurtalığın yapısını, kistik ovaryum yapısını rahatlıkla görmeniz anlamında koyduğumuz durum. Yüksek süt verimli süt sığırları, bakın düşük döl verimi. Şimdi bununla ilgili yapılan çalışmalar şunu söylüyor. Hayvanların süt verimini arttırdıkça genetik yapısını iyileştirmesi hayvanların gebelik oranını düşürdüğünün bir ispatı aslında bu. Yani yapılan çalışmalarla bunu net bir şekilde ortaya konmuş. Yani süt verimini arttırma aslında bize negatif bir unsur olarak geri dönmüş. Genetik yapı olarak hayvanların gebelik oranlarında bir takım üreme ile ilgili bir takım sorunları karşılaştığımızın bir göstergesi. Bu maalesef bir durum ama biz beslemeci olarak bunu mümkün mertebe en aza indirmek zorundayız. Negatif enerji dengesi. Bakın kondisyon kaybı, yine östrusta gecikme, yine gizli kızgınlık ve düşük üreme kabiliyeti bununla birlikte gelen bir durum. O zaman biz negatif enerji dengesine yüklenirsek, hayvan negatif enerji dengesi ne zamandı? Faz 1 döneminde. Biz bununla ilgili olumsuzlukları ortadan kaldırırsak üreme ile ilgili bir tık daha ileriye doğru hayvanları götürmüş olabiliriz. Şimdi buraya kadar bizim anlattığımız aslında hayvanlarda üreme ile ilgili, özür dilerim, hayvanların besleme ile ilgili benim bir takım almak istediğim hani böyle ön tedbirler veya işte sorunların oluşmaması ile ilgili bir tedbirlerde. Bunun haricinde biz neler yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi hemen metabolik hastalıklarla ilgili olan kısmı açacağım.
Şimdi bizim süt sığırlarının beslenmesinde metabolik hastalıklar, eğer size anlattığım işte farklı dönemlerdeki bakım besleme ile ilgili biz sağlayamazsak hayvanın ihtiyaçlarını, bu durumda hayvandan bir takım sorunlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. İşte bu sorunlarla da karşılaştığımız zaman acaba bunun etkisi neyden kaynaklanıyor? Acaba ne gibi sorunlar var da acaba biz bu hastalıkla karşı karşıya kaldık? Bunların ne yapabiliriz? Eğer bilirsek ön tedbirini alıp bu hastalıkları ortadan kaldırabiliriz. Şimdi baktığımızda erken laktasyon döneminde ben dedim ki hayvanın enerji ihtiyacının fazla olduğu bir dönem. O zaman biz enerji ihtiyacını yerine koymazsak hayvan metabolik hastalıkla karşı karşıya kalacak. Bunun adında bir tanesi ketoz dedim. Ve yoğun bir şekilde yağlı girmesi bu ketozis riskini de ne yapacak? Yüksek düzeyde olmasına, yani ketozis riskini arttırmış olacak. Bundan bir tanesi. O yüzden biz hayvanın negatif enerji dengesini mümkün mertebe ortadan kaldıracak besleme veya rasyon rejimiyle bunu takip eden bir dönemde rasyonlarımızı yapmamız gerekiyor. Yetersiz veya dengesiz yine besin maddesi alımı. Bakın şimdi. Bakın yetersiz beslenmeden kaynaklı sorun var. Arkasından rumen koşullarımızda hayvanın metabolik kapasitesiyle ilgili eğer biz ihtiyaçlarını yerine koyamayıp bir de hayvan yüksek verimli ise arkasından metabolik problemlerle karşı karşıya kaldığımızın net bir şekilde üzerinde göstergesi. Aslında biz bunu biliyor olsak faz 1'den faz 5'e kadar biz bu sorunların çoğunu aslında arka kapıya atmış olacağız. Şimdi ben bunları anlattığım için geçiyorum buraları. Şimdi gelelim metabolik hastalıklar. Besin maddesi dengesizlikleri, bakın, veya yetersizlikleri, yemlemede yapılan hatalar. Yani çok basit gibi geliyor ama yemlik yönetimi de çok önemli. Yani siz iyi bir rasyoncu olabilirsiniz. Rasyonun karışımını iyi bir şekilde vermiş olabilirsiniz. Onu verecek olan, rasyonu hayvanlara verecek olan bakıcının hayvanlara onun karmadaki süresinden tutun, iyi karıştırmamasına kadar bunların hepsi hayvanda metabolik soruna sebep olabilir. O yüzden yemlik yönetimi de bizim rasyon kadar çok önemlidir arkadaşlar. İyi bir homojen karışım, iyi bir partikül büyüklüğü. Hani biz ne dedik? Partikülün boyutu bizim için önemliydi. Bunların hepsini biz göz önüne alarak hayvanların tükettiği yemleri kontrol etmemiz lazım. Yine YouTube kanalımda bazen öyle paylaşıyorum girdiğim çiftliklerde karşılaştığım durumları. Hayvanların yemliklerini, mesela şurası yemlik alanı düşünün. Şurası yemlik alanı. Hayvan yemliklerinde böyle oyuk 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 yem yer. Bunun sebebini bilen var mı? Yani düşünün, önü olduğu gibi yem olduğunu düşünün bunun. Oyuk oyuk, yani bir hayvan kafasını koyar, burayı olduğu gibi burayı yer. Buraları yemez.
Yem seçiyordur hocam.
Neden olabilir biliyor musun?
Yem seçiyordur.
Efendim?
Yem seçiyordur.
Çok çok net bir şekilde yem seçtiğinin göstergesi. Yani o zaman benim karışımımı arkadaşım iyi yapamamış. Buradaki hayvan gelmiş buradaki yemi olduğu gibi yemiş. Bakın iyi bir karışımın olmadığının net göstergesi. Yani ben daha partikül boyutunu incelemeden çiftliğin içerisine girdiğimde oyuk oyuk arkadaşlar bu şekilde şeyler var. Yemlik alanında net bir şekilde hayvanın ağzını koyduğu ve oraları tamamen yediği alanlar var. Bunlar bakın istemiyoruz. O zaman nedir bu yemlik yönetimi hatası? İyi bir karışım olmadı. Hayvan bunu yedi. Tamam mı? Bunda da yoğun bir kesif yem varsa alın size asidozis sebebi. Ne dedik? Mide pH'nin ani bir şekilde düşmesi. Yani bakın buralara tek tek geleceğiz. Şimdi süt sığırlarında o zaman biz bunu gördüğümüzde diyeceğiz ki iyi bir karışım yapamıyoruz. Çiftlik yönetimine, yemlik yönetimiyle ilgili bir takım sıkıntılarımızın olduğunun bir göstergesi. Süt sığırlarında çok sayıda yine çok çeşitli rahatsızlıkların ortaya çıkmasına neden olabilecek bu durum. Çünkü rumen pH'inin düşmesi, midedeki bir takım olumsuzluklar, arkasından mide ülseri. Bakın arkasından hani ilk dersimizde diyorum ya, ayağı vurdu der çiftçi. Aslında o neden olur? Laminitisi destekleyen bir besleme ile ilgili bir olumsuzluk vardır. Tırnağı vurduysa tırnak aralarındaki kanama laminitistir. Yine yemden geçiyor. Bakın sebebi arkadan gelecek olan metabolik hastalıklara da bu asidozis kaynaklı yol açar. Süt sığırlarında bu nedenle besleme ile ilgili hastalıkları 3 ana grup altında toplayabilirler. Enerji metabolizması ile ilgili olanlar, düşük selüloz alımı ve asidoz ile ortaya çıkan hastalıklar, bir de üçüncü olarak mineral metabolizması ile ilgili, yani kalsiyum, fosfor, magnezyum gibi mineral metabolizması ile ilgili hastalıklar olarak bunu 3 ana kategoride inceleyebiliriz. Şimdi burada aslında rengini değiştirebiliriz ama neyse ben görünüyor herhalde biraz açık olmuş. Şimdi kritik bir besleme durumu. Bakın hayvanlar kuru dönemde, erken laktasyon döneminde, orta yine laktasyon döneminde, geç laktasyon dönemindeki olan hayvanların biz buradaki metabolik problemin kaynağının sebebine bakalım. Şimdi burada enerji fazlalığı olursa kuru dönemde bakın arkasından bizim bakın erken laktasyon döneminde karşılaşacağım sorunlar burada kendisi gösteriyor. Görüyor musunuz? Yani ben kuru dönemde yaptığım en ufak bir hata arkadan doğum geliyor. Doğumdaki karşılaşacağım metabolik hastalıkları arttırmış oluyor. Yani buradaki görmüş olduğum metabolik hastalıkların ana etmeni besin madde içeriklerinden kaynaklanıyor. Mesela mineral yetersizliği, vitamin yetersizliği ile ilgili hem kuru dönemde hem laktasyonun başında karşılaşmış olan eksiklik arkasından yine metabolik hastalıklar faz 1 döneminde yoğun bir şekilde karşılaşabiliyoruz çiftlik bazında. Şimdi metabolik problemlerin yine performansa etkilerine baktığımızda inek sayısı, yine ortalama kuru madde tüketimi, yine ortalama süt verimi anlamında burada yapılan bir çalışma. Burada da arkadaşlar sonun atılamaması ve metritis. Bakın şu sonun atılamaması ve metritis olan grup. Yine abomasum kayması ve ketozis olan grup. İnek sayısı bakın 22'de buradaki metabolik problemin performansa etkisini bir incelediğimizde bu hastalığın yani sonun atılamaması ve metritis riski kuru madde tüketimini düşürdüğünü, yine ortalama süt verimini ne kadar düşürdüğünü net bir şekilde görebiliyoruz. Benzer bir şekilde abomasum kayması bakın yine inek sayısı 13 tane karşılaştığında ortalama. Bakın burada 12.3 ortalama kuru madde tüketimi yine düşüyor bakın. Yine ortalama süt veriminin ne kadar hani şuradan buralara kadar düştüğünün 8-8,5 kilo civarında düştüğünün net bir şekilde göstergesi. Şimdi arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Şimdi diyeceksiniz 10 burada 13 topladığımda 23 yapar. Aynı hayvan hem sonun atılamaması hem metritis hem abomasum kayması veya ketozis bunlar birlikte gösterebilir. Yani bir hastalık oldu ya diğer hastalık olmayacak anlamına gelmez. Bu sürünün içerisinde ki hayvanda demek ki birden fazla hastalık olduğunun net bir şekilde göstergesi. Yine metabolik problemlerin gerçek maliyet analizine baktığımızda maliyet hesabı yine kaybedilen süt maliyeti, veteriner masrafları, yine ekstra iş gücü, ilaç, satın alınan yine arkadaşlar sütü içeren bir maliyet analizi yapılmış. Bakın ortalama maliyete baktığımızda yine sonun atılamaması, bakın %1 ölüm, ayıklanan hayvan sayısı %18. Bakın sonun atılamamasından kaynaklı. Çünkü arkasında metritis ve üreme ile ilgili sorunlar arka arkaya bunlar gelecek. Süt verim kaybına baktığımızda kilogram bazında bakın 204 kilogram civarında atılan süt, ilaçlardan dolayı kullanamadan satamadığınız sütünüz var. Gebelikte gecikme, bunların hepsini yani gebelikte geciktiyse ben bu hayvana ne demiştik? 240 TL maliyetim varsa bu hayvana ne yapmış olacağım? Ben 285 dolarlık bir maliyet analizi çıkartmış oldum. Abomasum kaymasına baktığımızda hayvanların %2'sini kaybetme ihtimalimiz de var. Bu tedaviye yanıt veremeyebilir, yoğun geçirebilir. Yine ayıklanan hayvan bakın %10 düzeyinde. Süt kaybı bakın 381 kilogram. Yine gebelikte gecikme arkadaşlar. Bakın ortalama 6 gün. Bunlar tabii ortalama değerler. Yapılan çalışmanın yorumları 340 dolarlık bir ortalama maliyet. Süt humması. Yine bunlarla ilgili ben teknikleri de vereceğim tekrar. Olmamasıyla ilgili daha önce de böyle bir ufak tefek hap bilgileri vermiştim. Bunlara yine bahsedeceğim. Yine %8 düzeyinde bakın ölüm, %12 düzeyinde ayıklanan hayvan sayısı, yine süt kaybının bakın burada 500 kilogram civarında kayıp, yine gebelikte gecikme 5 gün civarında 334 dolarlık yine bir maliyet unsuru ekstra bize çıkacak. Yine ketozis kaynaklı da bakın 145 dolarlık bir maliyet fazladan bize.